Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü gelişmelerle karşınızdayız. Son dakika haberine göre Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi tarafından yapılan açıklamalarda İran'ın güneyindeki Hürmüzgan eyaletinde 6,5 büyüklüğünde deprem meydana geldiği ifade edildi. Bölgede 6.3 büyüklüğünde de arka arkaya ikinci bir deprem daha meydana geldiği ifade edilirken yaralı ve can kaybı olduğu da açıklandı. İlk açıklamada depremin büyüklüğü 6.1 olaraktan açıklanırken ikinci açıklamada Tahran Üniversitesi Sismoloji Merkezi ise depremin büyüklüğünün 6.4 olaraktan duyurdu. Yerel medyada yer alan haberlere göre deprem sonucu elektrik direğinin düşmesi nedeniyle 2 kişinin hayatını kaybettiği, 17 kişinin ise yaralı olduğu ifade edildi. Çok sayıda binanın ise hasar gördüğü ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin, buradan depremi hisseden İran'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.